Bitti mi?
Sen ne yapacaksın bana?
Canım ne istiyorsa onu. Bildiğim şeyi söylersem anında öldürürler seni, değil mi?
Ver beni kurtul. Ne yapmaya çalışıyorsun sen cidden?
Bizimle aynı şeyi isteyen biri illaki işimize yarar. Babama götüreceğim. İster kullanır, isterse katil budur deyip İskender'in önüne atar, şovunu yapar.
Ben kimsenin oyuncağı olmayacağım. Sen git. Kime ne söylemek istiyorsan söyle.
İlla sevdiğin birileri vardır. Onları düşün. Hadi. Tamam mı? Ver. Çık.
Nereye?
Ömer.
İşinizi bitirdiniz, kaçıyor musunuz? Onca yıllık karısın be. Çocuklarının anasısın.
Düzgün konuş Ömer. Bu yaptı. Yakaladım.
İskender Bey'e anlatırsınız onu. Ver silah. Ver silah! Yürü!
Nereden geldi silah sesi?
Komiserim bu taraftan geldi.
Arka tarafı dolanın siz hadi.
Yürü, yürü. Çabuk. Ne yaptım? Ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Ne yaptım?
Ne oluyor yenge?
Balkan'a bakmaya gitmiştim. Hemşireyi kaçırıyordu. Peşlerine düştü.
Yenge bir sakin ol. Tane tane anlat.
Tamam. Ben tamam. Balkan'ı bulmaya aşağı indim. Bu Balkan'ı bıçaklamış. Kız da görmüş. Ondan sonra ben seslerini duydum. Peşlerine düştüm. Kızı kaçırıyordu. Peşlerine düştüm. Ondan sonra kızı hırpalamış. Belki de öldürecekti. Sonra bana da saldırdı. Korktum.
Korktum. Balkan. Balkan öldürdüm dedi. Balkan öldü mü Kartal?
Abi polisler. Al bu ikisini. Riva'daki eve götür. Silahı da al.
Hayır. Hayır ben polise gideceğim, hayır.
Ne diyorsam onu yapacaksın. Hadi.
Kim bu? Bu mu öldürdü abini?
Abim ölmedi.
Kim bu kim?
Koruması.
Adamdan anlıyormuşsunuz. Bayağı yakın korumuş. Kim öldürdü bunu?
Korumalarımdan biri. Kulübeye aldırdım. Sorgularsın sonra.
Ev ailesi niye eksik? Abim bıçaklanmış, yengen yok ortada. Herkes bir hemşireden bahsediyor, o da kayıp.
Yengem fenalaştı gitti. Hemşire de yanında. İşini yap sen komiser. Leşleri topla.
Toplayacağım, merak etme. Leşlerle birlikte evdeki herkesi toplayacağım.
Kendine gel. Dediklerimi yaparsan yaşarsın.
Amacın neyse yardım edemem. Beni karıştırma. Ben sizin gibi değilim.
Doğru, sen başka bir şeysin. Ama nesin acaba? Ne işin vardı gece gece hamamda Balkan'la? Kartal soracak bunu. Cevabını hazırla.
Başın sağ olsun.
Bunu bana söyleyen ilk kişi sensin. Üstelik kim için söylüyorsun? Babanın ölüm emrini veren kişi için. Ama tuhaf olan ne biliyor musun?
Ne?
Birazdan bu ev dolup taşacak. Ekmeğimizi yiyen, sırtımızdan geçinen ama tökezlediğimiz anda da bizi indirmeye çalışan bin tane adam, bin tane sahte yüz. İskender abi şöyleydi, İskender baba şöyleydi, başımız sağ olsun. Ama hiçbiri senin söylediğin kadar samimi olmayacak. İçten. Tuhaf işte bu. İyi misin sen?
Değilim. Hatta hiç iyi değilim. Kardeşim tanımadığım birinin evinde yatağa bağlı halde. Ben de ait olmadığım bir evdeyim. Yani bu duygu ne yapsam peşimi bırakmıyor. Kaçsam da korksam da gelip beni buluyor.
Hangi duygu?
Yersizlik, yurtsuzluk.
Öyle değilsin ama.
Benim sadece annem babam yaşarken evim vardı. Sonrası esirgeme kurumu. Sonrası da Okan'ın anne babasının şefkati. Anlıyor musun beni?
Anlıyorum.
Hiç sanmıyorum. Mesela sen hayatında bir kez gidecek bir yerin olmadığı için mecbur bir yerde kaldın mı? Yani zorunlu misafir oldun mu? Çok zordur. Buzdolabında bir tane elma vardır mesela. O elmayı yiyemezsin. Ya parasını sen vermiş olsan da yiyemezsin. Ya da kaldığın evin sahibi hangi kanalı, hangi programı izlemek isterse onu izlersin. Ya aklına gelirse sana sorar hani. Hangisini istersin açayım der. Fark etmez dersin. Hatta en çok kullandığın kelimedir fark etmez.
Mesela sen yumurtayı nasıl seversin? Böyle göz göz mü, çırpılmış mı?
Göz göz.
Ben de. Hani böyle ekmeğini koparırsın, bandırırsın, o gözler patlar ya.
Ama beyazı çok pişecek. Yani sarısı değil.
Evet. Esirgeme kurumunda öyle değildi mesela, çırpılırdı. Okanların evinde de öyle. Hemşire olduğumda ilk maaşımı aldığımda ne yaptım biliyor musun? İlk gittim bir ev tuttum. Böyle bodrum katıydı. İnsanların ayaklarını görüyordum böyle arabanın tekerleklerini falan. Böyle yağmur yağacak, evi su basacak diye aklım çıkardı. Biz oradan buradan topladığımız eşyalarla eskiciden falan. Yiğit'le o evi kurduk. İlk gecemiz. Böyle küçük bir tüpümüz vardı. O tüpte biz yumurta yaptık. Göz yumurta. O yumurtanın tadı damağımdan gitmiyor. Kokusu burnumdan çıkmıyor. Ben nereden nereye geldim pardon. Yumurtaya nasıl geldiysem. Saçmaladım. Kusura bakma.
Yok.
Ben böyle ilk kez anlatınca
Bu kez saçmalamadın. Merak etme. Üşüyorsan eve girelim.
fark etmez.
Azize. Fark etsin artık. Hı?
Kalalım o zaman.
Tamam. Kalıyoruz o zaman.
Teşekkür ederim.
Benim. Melek sen ne yapıyorsun?
Ben hemşireyim, burası da hastane.
Bir haftadır göz hapsinde tutuyorlar seni. Tehlikeye düşme diye yanına bile yaklaşmadım. O hayatını kurtardığın adam kim biliyor musun? Hı? Hapishaneden çıkan onun abisi. O gün senin doğum günündü. Kapıya geldiğimde mutlu seslerinizi dışarıdan duyuyordum. Babanın uzun zamandır beklediği istihbarat yanlış günde gelmişti.
O gün her şey yoluna gitseydi, bugün suç dünyasında Alpanlar diye bir aile kalmayacaktı. Baban emindi. Gözümüzün önündeydi. Alpanların kaderi çiziliyordu. Müdahale etsek biteceklerdi. Etmesek büyüyeceklerdi.
Abicim, bin güvenmediğim adamla gideceğime bir güvendiğim adamla giderim Okan. Hadi yürü.
Baban emniyetin içinde bir köstebekleri olduğunu anladı. Alpanların birileri tarafından korunduğunu. Ya ikimiz girecektik ya da öylece palazlanmalarını seyredecektik. Başkomiserimi hiç bu kadar gözü kara görmemiştim. Malları ele geçirdik. Yani biz öyle sandık. O tır dorsesinin kapıları meğer cehennemin kapılarıymış. Tuzakmış. Gözümü açtığımda İskender Alpan'ı gördüm. Yanında iki oğlu. Balkan ve Kartal. Bir elinde aile sembolü çift başlı kartal tesbih, bir elinde silah. Oğullarını uzattı. Biri babanı öldürüp içeri girecekti, diğeri tesbih alıp dışarıda İskender'in sağ kolu olacaktı. Babanla birlikte o gün orada kendi oğullarının kaderini de çizdi. Kartal talip oldu.
Aferin Kartal.
Ama İskender kararını baştan vermişti. Silahı Balkan'a uzattı. Balkan'dan adam olmayacağını biliyordu. Kartal ona dışarıda lazımdı. Kardeşi abisine tercih etti. İskender böyle vahşi bir adam işte. Namı yürüsün, emniyet teşkilatı dahil herkes Alpanlardan korksun diye basit birini yatırmayacaktı içeride. Alpan soyadlı biri. Yani oğullarından biri sıkacaktı o kurşunu. Sonra da göğsünü gere gere girip çekecekti cezasını.
Onlar çok tehlikeli insanlar. Onlar...
Aptal mıyım ben?
Melek.
Ben babamın katilini tanımayacak mıyım?
Bak canım, gördün mü kardeşini? Ne kadar güzel değil mi?
Hanımefendi.
Buyurun.
Çok üzgünüm. Bebeklerden birini ve annesini kaybettik. Başınız sağ olsun.
Ah, hay Allah, hay Allah. Canım, canım, canım.
Melek, beni deli etme.
Benim adım Melek değil, Azize. Hatırla, onlardan korumak için sen değiştirdin kimliğimi.
Madem biliyorsun kim olduklarını niye böyle bir şey yaptın? Neden kurtardın o zaman Kartal'ı?
Her an yanlarında olayım diye. Balkan benim ayağıma, hastaneme kadar gelsin diye.
Onun için yaptın değil mi? Yiğit için yaptın. Onu komaya soktuklarında verdin değil mi bu kararı? Melek, ne yapmaya çalışıyorsun? İntikam mı almaya çalışıyorsun?
Gücümün yettiğini. Alpanlar beni önce babasız, sonra annesiz, sonra da kardeşsiz bıraktı. O Balkan denen insan müsveddesini ben kardeşim gibi yapacağım. Adaletse adalet. Yiğit'i daha gencecik yaşında ölmeden öldürdü o Balkan.
Onlar yüzünden bu haldeyiz abla. Öğrendim.
Bana bak!
Alpanları öğrendim.
Hayır, bulaşmayacaksın, izin vermem. Yiğit büyüdükçe babamın öldürülmesini sorgulamaya başladı. Alpanları öğrenmiş. Bir gün ağzından Balkan duydum. Bulaşmayacaksın.
Tamam.
Uzak duracaksın. Bulaşmayacaksın dedim. Hayır dedim, yapma dedim. Onu o gün durdurdum belki. Ama bulaştı, ben biliyorum. Ama baş edemedi.
Ne oluyor? Ne
Direme! Direme! Direme!
Ne oluyor? Bir dakika. Suçum ne?
Direme! Amirim silah buldum.
Böyle olmaz.
Masaya getir.
İşledikleri pis bir cinayeti de üstüne yıktılar. Bir insan daha ne kadar kötü olabilir? Ben nasıl durayım şimdi Okan? Yiğit'i almaya gittiğimizde ben tanıyamadım onu.
Cezaevinden öyle aldık biz Yiğit'i, hatırla. O kadar kişi bir çocuğu nasıl böyle dövebilir? Kırılmadık kemiği kalmamıştı.
Tamam Azize, tamam, tamam.
Yiğit! Kardeşim! Kardeşim hayır, hayır, kardeşim hayır! Yiğit! Yiğit ne oldu ben sana? Kardeşim! Yiğit'im hayır!
Azize tamam, tamam, tamam.
Hayır!
Tamam, tamam.
Ablacığım! Kardeşim! Hayır! Aslında ne biliyor musun? Biz kötüler kadar cesur olamadığımız için dünya böyle bir yer.
Melek, Melek, Melek. İzin vermem sana.
Bu insanlara uzaktan bir şey yapmak imkansız. İçlerine girmek lazım. Az önce felç edecektim onu. Kardeşi bu hastaneden çıkmadan bitecek bu iş.
Melek, bununla mı yapacaktın? Hı? He? O kadar insanın içinde bununla mı yapacaktın? Zehir mi bu? Orada mahvederlerdi seni, anlıyor musun? İskender seni kendi elleriyle boğardı.
O yavaş etkili bir zehir. Öyle hemen etki etmez. Önce titremeye başlarsın. Sonra vücudun yavaş yavaş uyuşur. Hem üşürsün hem terlersin. 4-5 saat sonra kramplar, kasılmalar. Sinir sistemin acıyla çöker. Onu bulduklarında ben çoktan gitmiş olacaktım.
Tamam. Tamam Melek, bırak. Ben yapacağım, tamam mı?
Buyurun.
Demek bu odayı sana verdiler.
Evet.
Benim hakkımda ne biliyorsun?
Kartal'ın, Balkan Bey'in ve Ceyda'nın annesi olduğunuzu.
Başka?
Başka bir şey bilmiyorum.
Bense senin hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Neyse. Bu akşam ailecek yemek yiyeceğiz. İyi bir misafirperver olarak bizler misafirlerimizi soframıza buyur ederiz. Ev sahipliğimizi gösteririz. Tabii misafirler de misafirliğini bildiği sürece. Seni de soframızda görmek istiyorum.
Bedenin Ceyda ile aynı gibi. Odasına gidip istediğin kıyafeti al ve giy.
Buna hiç gerek yok.
Var. Herkes hazır olmak üzeredir. Sanırım sana haber vermeyi unutmuşlar. Acele etsen iyi olur. Herhalde onca insanı sofrada bekletmek istemezsin, değil mi?
Bizler dostlarımızı uzakta tutarız zarar görmesinler diye. Düşmanlarımızı da yakında zarar vermesinler diye. İntikam soğuk yenen bir yemektir. Ağır ağır, yavaş yavaş tadını çıkarmak gerekir.
Hayat bazen öyle insafsız ki küçük bir boşluğundan yakalar, hissettirmez en zayıf anında seni ta yüreğinden yaralar. Ellerin kolların bağlansa da, başında kasırgalar kopsa da, sen tüm gücünle karşı koysan da, seni acımasız sevdaya salar. Sen de benim kadar gerçekleri görüyorsun, beraber olamayız benim gibi biliyorsun. Bir başka dünyanın insanısın yavrucağım, sen kendi dünyanın toprağında büyüyorsun. Sen de benim kadar gerçekleri görüyorsun, beraber olamayız benim gibi biliyorsun. Bir başka dünyanın insanısın yavrucağım, sen kendi dünyanın toprağında büyüyorsun.
Haklısın, biraz geç karşılaştık. Oysa hiç konuşmadan anlaştık. Bazı şeyler var ki söylenmiyor. Biz senle sözleri susarak aştık. İnsan acılarla kıvransa da ve o aşkta bir daha doğsa da, dünyasını yeniden kursa da, düşler ve gerçekler ayrı ayrı yaşar. Sen de benim kadar gerçekleri görüyorsun. Beraber olamayız benim gibi biliyorsun. Bir başka dünyanın insanısın yavrucağım. Sen kendi dünyanın toprağında büyüyorsun. Sen de benim kadar gerçekleri görüyorsun. Beraber olamayız benim gibi biliyorsun. Bir başka dünyanın insanısın yavrucağım. Sen kendi dünyanın toprağında büyüyorsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.